Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black tam çözüm bölüm on yediye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Misty Mountain şehri salon lideri Skyla ile savaşarak altıncı rozeti almıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Şehri terk etme vakti geldi. Bu şehirde yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Ve nereye gidiyoruz? Yağmur altında Rota yediye. Rota yediye daha önce gelmiştik ama Celestial Kulesi'ne uğrayıp geri dönmüştük. Şimdi Rota yediyi bitirme vakti geldi. Buradaki eğitmenlerin hepsiyle savaşmıştık. Repel basmadan şu denge tahtaları diyelim. Denge tahtalarında yürüyoruz. Ve nereye geldik? Ah, telefonumuz çalıyor. Alo. Emre. Annenim. Nasıl gidiyor? Aa, Rota yediye mi vardın? Demek oraya kadar gittin. Pokemon'ların nasıl? Yalnız başına oralara kadar gidemezdin biliyorsun değil mi? Bunu Pokemon'larına borçlusun. Onlara iyi bakmayı unutma. Çok mu ciddileştim? Pekala. Kendine dikkat et. Usta eğitmen annen ayrılıyor. Dedi ve gitti. Annemiz gerçekten bu konularda çok ama çok usta. Belli. Bayağı bir şey biliyor. Vay, burada iki tane eğitmen var ama iki tane eğitmenle savaşmadan önce şu aşağıda gördüğüm itemi almak istiyorum. Bir ufak repelimiz varmış. Repelimi bastım. Dowsing Machine'imi açacağım. Ve itemimi alacağım. Bakalım hangi itemmiş. Tamam, T M seksen bir X-Caesar. Bunu Pokemon'larımızdan birine öğretebiliriz. Bakalım bunu hangi Pokemon'larımız öğreniyor. Fiziksel bir atak, o yüzden fiziksel atağı yüksek Pokemon'larımdan birinin bilmesinde fayda var. Böcek tipi olduğu için tabii ki böcek öğrenebilir bunu. Ama böceği öğretmek istemiyorum çünkü onun özel tip atağı, special atağı çok yüksek. Tamam. Bakalım hangi Pokemon'larımız öğreniyormuş. seksen atak power'ı var bu arada. Oldukça güzel. Böcek ve pompa öğreniyor. Pompa'nın fiziksel atağı gayet iyi. Onu öğretebiliriz. Peki hangi hareketini silsek? Water Pulse'u uçuralım. İki tane su tipi saldırımız var. Bu arada yağmur yağıyor. Yağmur yağdığına göre pompanın gücünü burada kullanabiliriz. Ya da o su tipi saldırının gücü şu an yüzde elli daha fazla. Ve bir eğitmen. Daha doğrusu iki eğitmen var. İki tane e, silk cambazı, bilmiyorum, ipte yürüyenler. Onlarla savaşacağız. Savaşlar başlıyor. Güzel, bu eğitmenleri yendik. Artık ilerlemeye devam edebiliriz. Ve bir gizli item bulduk. Bu arada Twist Mountain'a vardık bile. Rota yediyi böylece bitirmiş olduk. Bir Ultra Ball bulduk.
Twist Mountain girişi. Vahşi Pokemon'lara dikkat edin. Aa, acaba burada ne varmış? Hep birlikte bakalım. Aa, Sharon. Sharon niye geldin? Sanırım biliyorum. Emre, ikimizin de jetpack'i var. Hadi görelim hangimiz daha güçlü. Ve Emre Sharon'a karşı savaşımız başlıyor. Bakalım hangimiz daha güçlüymüş. Biz bunu defalarca kez yaptık. Her salon rozetini aldıktan sonra Sharon geliyor bize meydan okuyor. Bir yerde yolumuz kesişiyor ve bu yine oldu. Bakalım bu sefer bunu kim kazanacak? Daha öncekileri bizim kazanmamız bunu da kazanacağımız anlamına geliyor mu? Bence geliyor. Hep birlikte bakalım. Yağmur yağıyor. Elektrik tipi saldırının accuracy'si çok yüksek. O yüzden Unfezant'ı ıskalamayacağız. Geçen sefer bu Pokemon'u var mıydı? Emin değilim ama sanki Pokemon'ların sayısı artmış. Hep dört Pokemon görüyordum onunla. Bu sefer beş Pokemon gördüm gibi geldi. Emin de değilim. Hep birlikte birazdan bakarız. İlk Pokemon'a tek attık bakalım. Bir sonraki Pokemon'u hangisi olacak? Ne de olsa Unfezant'la daha önce karşılaşmıştık ve tek atmıştık. Bu sefer bir şey değişmeyecek. Ve yine maymunu geliyor. Su tipi Pokemon'u. Bu Pokemon'a dikkat etmemiz lazım. Nedeni de şu: yağmur yağıyor. Eğer bize hasar verirse, su tipi saldırı saldırırsa başımız belaya girebilir. Umarım bu olmaz. Neyse ki olmadı. Böcüğümüz çok hızlı olduğu için ona tek attık. Bu arada rakibimiz de çok hızlıydı. Ama böcük kesinlikle daha hızlı. Tamam, bu Pokemon'u counterlayabilecek o kadar çok Pokemon'umuz var ki. Pompada böcek tipi saldırı var, böcükte böcek tipi saldırı var, ateş tipi saldırımız var, uçan tip saldırımız var. Bütün Pokemon'lara counterlayabiliriz ama Uçuç'un leveli biraz düşük kaldığı için açıkçası onun fazla X P almasını istiyorum. Zaten onun üzerinde X P share'i var. X P'nin bir kısmını alıyor. Hazır böyle kolay bir rakip gelmişken bence Uçuç savaşmalı. Ayrıca level avantajı da karşı tarafta ama bu bizim Uçuç için fark edecek mi? Bence fark etmeyecek. Bir Air Cutter, hadi kritik vur ve tek at. Kritik vurdu ve tek attı. Harika. Air Cutter'ın ne de olsa kritik vurma ihtimali oldukça yüksek. Aldığımız X P hiç fena değil ve son Pokemon'u karanlık tipi bir Pokemon. O da Chen olacak. Bu Pokemon'la da defalarca kez karşılaşmıştık. Defalarca kez de karşısına Chen'i koydum ve Chen de defalarca kez süper efektif saldırısıyla tek atmıştı. Bu sefer de farklı olmayacak. Bence Chen'i yine alt edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Gerçekten öyle mi olacağız? Chen, beni hayal kırıklığına uğratma. Yağmurda üşütüp hastalanıp accuracy'ni düşürüp sakın Brick Break'le ıskalama. Bence yapmazsın. Yapmazsın değil mi? Hayır, Flinch geldi. Tek atamadık. Olsun. Tamam, bir şansımız daha var. Bence bu sefer başarabiliriz. Bizi azıcık kızdırdı ama bu bizim için iyi. Chen bence elinden geleni yapacak. Ve Pokemon'u yine ikiye böldü. Harikasın Chen. Bakalım bir sonraki Pokemon'u ne olacak? Ya da başka Pokemon'u var mı? Mirror Move mu? Uçuş bir yeni hareket öğrenmek istiyor ama bu harekete gerek yok. Şimdilik onu es geçebiliriz. Ve Sharon'ı yendik. Başka Pokemon'u yokmuş. üç bin beş yüz Pokemon arası aldık. Bu harika bir savaştı. İkinizin de güçlendiğini görmek harika. Bu da kim? Tabii ki bizim şampiyonumuz. Şu duruşa baksanıza, şu heybete ve ta nereden atladı, tam bir kaplan.
Ben güçsüzüm. Bu yüzden kaybettim. Dürüst olmak gerekirse senin bu savaşa iyi demen beni sinir etti, rahatsız etti. Oh, dürüst olmak gerekirse Sharon, sadece bu iltifatı kabul et. Sana daha önce Hmm. güçlü olduktan sonra ne yapmanı gerektiğini sormuştum. Eğer ben güçlü olursam ve şampiyon olursam bu benim varoluş nedenim olacak. Bunu kanıtlamak istiyorum. Bunun için yaşıyorum. Tamam pekala. Klasik Sharon, klasik şampiyon. Aynı soruyu soruyor ve Sharon'ı sürekli rahatsız ediyor. Sharon de buna her seferinde tilt oluyor ve kafasına takıyor. Ama bize şampiyon çok büyük bir iyilik yaptı. Hidden Move sıfır üçü Surf'ü verdi. Özel tip bir saldırı ve bizim su tipi saldırılarımızdan çok daha güçlü. O yüzden bunu hemen pompaya vermek istiyorum. Ben gücümle ne yapacağım? Bunun cevabını hala bilmiyorum. Ama ilk önce güçlü bir eğitmen olmak istiyorum. Pekala Sharon, sana bu yolda başarılar ama ilk önce beni geçmen lazım güçlü bir eğitmen olman için. Şimdi yeni aldığımız hareketi Pokemon'umuza öğretebiliriz. Hidden Move'umuz, Surf'ümüz, hanimiş doksan beş power'lı. Gerçekten çok iyi. Bizim en yüksek saldırımız seksen power'lıydı. Bu doksan beş, çok daha fazla hasar verebiliriz. Ve hatta kaldı, silsek mi acaba? Revenge lazım olur mu? Dig lazım olur mu? Bilmiyorum, tamam. on beş P P bize yeterli, artar diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Hep birlikte göreceğiz. İlerlemeye devam. Twist Mountain'dayız ve burada bir eğitmen var. Tabii ki dağcı bir abimiz. Ee, büyük ihtimalle kaya tipi Pokemon'lar kullanıyordur. O yüzden ben başa pompamızı koyacağım. Zaman pompa zamanı. Savaşımız başlasın. Tamam, Repel'imiz var mıydı hatırlayamadım. Repel'i bir kontrol edelim. Repel'i kontrol ettikten sonra dağın içinde hareket etmeye başlayalım. Şu an dağın tepesindeyiz. Buradaki amacımız aşağı inmek. Aa Sharon, bu da Clay değil mi? Clay, Clay ne yapıyorsun? Ee, ikinizi de Twist Mountain'da görmek ne kadar şaşırtıcı. Ve ikiniz de birazcık güçlenmişsiniz son gördüğüm seferden bu yana. Ama birazcık. Ha, öyle mi diyorsun? Tamam. Ee, siz geçen sefer ki Team Plasma e, grubunu hatırlıyorsunuz. O beladan sonra gym liderleri buluştu ve biraz sohbet etti. Ama onların nerede saklandığını bulamıyoruz. Hiçbir ipucu yok. Kesin bir taşın altına saklandılar.
Biz onlar hareket edene kadar hiçbir şey yapamayız. Beklemek zorundayız. Tamam, bu abinin dediklerini zaten zor anlıyorum. O yüzden çevirmekle konuşmayacağım. Bu abinin çok tuhaf bir aksanı var. O aksanın ne olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Meksikalı falandır büyük ihtimalle. Tamam. Meksikalı değildir ya. Neyse, unutalım onu. Evet. Mağarada ilerlemeye devam. Sharon da yanımızdan ayrıldı. Artık tek başımayız. Tek başımızayız. Tamam, çıkışı görüyoruz. Aslında aşağı ulaşmaya çalışıyoruz biz. En aşağıdaki o e, dozerlerin olduğu yere ve oraya ulaşmak da tabii ki kolay olmayacak. Selam abicim, buradan nasıl inerim bir fikrim var mı? E, peki burada bisiklete binebiliyor muyuz? <laughs> Tamam, burada bisiklete binebiliyoruz. Çok tehlikeli ama çok heyecanlı. Burada bir item bulduk. Revive. Bir item daha. Full heal. Ve burada tabii ki yolumuz kesiliyor. Mağaralara gireceğiz, mağaralardan çıkacağız, başka bir kapıdan gireceğiz mağaraya ve başka bir kapıdan çıkacağız. Böyle böyle aşağı inmeye çalışacağız. Ama ben burada içeride bisiklet kullanmak istemiyorum ve burada gizli bir item görüyorum. Bu mağarada eğitmenlerden kaçmaya çalışacağım. Nedeni de şu, e, bu mağaranın çok büyük uzun olması. Ben daha sonra geri dönüp bu eğitmenlerle savaşıp X P'mi toplayabilirim. Şimdilik X P toplamakla uğraşmayacağım. İpelimiz bitti. Buralarda bir yerde gizli item varmış, onu almaya geldim. Bir Hyperpot. Bana bakma. Bana bakma. Öne dön. Tamam, bu eğitmeni atlattık. Şimdi nereye gitmem gerekiyor? Ve burada bir dövüş eğitmeni var. Peki buradan geçebiliyor muyuz? Tabii ki geçebiliyoruz ama ben şu dövüş eğitmeniyle savaşmak istiyorum. En azından ne Pokemon'u kullandığını biliyorum. O yüzden onunla kaçmaktan uğraşmayacağım. Başa uçucu koyalım. Ne de olsa dövüş tipi Pokemon kullanıyor. Onu yenelim ve yolumuza devam edelim. Pokemon değiştirmeden ona yakalanırsak başımız daha belki büyük bir belaya girer. O yüzden onunla savaşmak istiyorum. Savaş başlasın. Şimdi sen bir eğitmensin. Seninle savaşmayacağım. Ve Pokemon'umuzun H P'si biraz düştü. O yüzden bir tane Max Pot basmakta fayda var. Çantadan çıkmak da ne kadar uzun sürüyor şimdi fark ettim. Bir Stardust bulduk. Ee, sen bir eğitmen misin acaba? Toplara dikkat etmek lazım. Bir Moonstone. Belli ki bu dağda çok fazla item bulacağız.
Aa, Repeller bitmese çok daha güzel olacak ve ben Repel stoklamadım. Umarım üzerimizdeki Repel yeter. Gerçi yolu yarıladık bile, yedi Repel yeter de artar diye düşünüyorum ama umarım kaybolmayız. Bir Stardust buldum. Gerçi Pokemon Black serisinde kaybolmak çok ama çok zor. Kaybolacağımızı sanmıyorum ama işte ufak bir ihtimal. Bir item gördüm. Maxbot. Gizli bir item görüyorum ama sanırım aşağılarda bir yerde. Onu şu an almamız mümkün değil. Aa, doktor! Doktor, doktor! Doktoru görmek istiyorum. Pokemon'ların durumlarını iyileştiriyor. P P'ler yenilensin. Doktorlar bu seride çok ama çok güzel olmuş. Çok güzel yerlere konuşlandırılmış. Şimdi buralarda bir gizli item var sanki. Bir elixir. Dağda ilerlemeye devam. Tamam, bir item gördüm, onu alacağım. Ve şurada da bir item var. Önünde bir top var. Yani bir e, çukur var. Biri saklanıyor gibi duruyor içeride. Daha önce oralardan hep orman koruyucuları çıkıyordu. Yine onlardan mı çıkacak onu merak ediyorum. Şimdi bir tanesinin yanından geçmek zorundayız. Neyse ki bir eğitmen değilmiş. Peki o köşedeki eğitmen mi? Daha çok onu merak ediyorum. Oradaki iteme ulaşmak için. Repelimiz çok çabuk mu bitiyor? Bana mı öyle geliyor yoksa biz mi çok koşturuyoruz? Anlamadım gitti. Repel bitip duruyor sürekli. Sanki hiç adım atmamış gibi hissediyorum. Evet. Bir eğitmenmiş. Üzücü. Savaş başlasın. Bakalım buradaki eğitmen hangi Pokemon'ları kullanıyormuş? Bizi yakalamayı hak ediyor muymuş? Yakaladığına pişman mı olacakmış? Excadrill mi? Gerçekten sağlam bir Pokemon kullanıyormuş. Bizim Pokemon'umuz ise Uçuç, ama Uçuç'u burada sahada tutmamakta fayda var. Çünkü her an kafamıza e, Rock type bir saldırı gelebilir. O yüzden ben e, kimi koysam Chen'i koyabilirim aslında. Rock'a, Çelik'e karşı. Bence de tamam. Chen'i koyalım. Eğer kaya tipi bir saldırı gelirse hiç problem olmayacaktır ve sahada büyük ihtimalle uçucu olduğu için kaya tipi bir saldırı gelecek. Aynen, Rock Slide geldi ve bizim Chen'imize tabii ki hiçbir şey olmayacak. Peki ben seni Brick Break'le ikiye bölmeye çalışsam ne olacak Excadrill? Şu bu arada Excadrill'in şu ihtişamı çok iyi değil mi? Boyu posu bana çok karizmatik geliyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bu Pokemon'un çizimini seviyorum. Evet, onu faint ettik. Bakalım bir sonraki Pokemon'u tabii ki yok. Bu tek Pokemon'du. Harika. En azından güzel Pokemon'muş. P P up. Artık buradan çıkabiliriz sanırım. Ve doktora geldik. Doktorlar genelde Psychic tipi Pokemon'lar kullanıyor. Ee, pekala. O yüzden baştaki Pokemon'umuzu değiştirebiliriz. Kimi koysak? Pompayı mı koysak? Böcüğü mü koysak? Böcüğün leveli çok yüksek. Pompa'nın böcek tipi saldırısı var. Bence pompayla idare edebiliriz. Savaş başlasın.
Doktor abiyi yendik ve pompamız otuz altı level oldu. Tabii ki otuz altı levele ulaşmanın ödülü de evrim geçirmek pompa için. Bakalım pompamızın yeni hali, yeni versiyonu, yeni evrimi, yeni şekli ne olacak? Tebrikler, senin pompan bir Samurot'a dönüştü. Harika. Şu ihtişama baksanıza ve slash hareketini öğrenmek istiyor yeni formülle beraber. Bir hareketi silebiliriz. Tamam, bir Revenge'i silelim. Çok kullandığımız bir saldırı değil. Slash daha çok işimize yarayabilir. Şu Pokemon'ları iyileştirme sesi mükemmel değil mi? Ekran karardıktan sonra o sesi duyduğum zaman nedense çok mutlu oluyorum. Nedense. Şimdi etrafa bakalım. Burada iki kapı var. Ve bu kapıda tabii ki hiçbir şey yok. Güzel. Çıkmaz yollara girmek bir yandan iyi. En azından bir yolu direkt eliyorsunuz. Ve bakalım burada ne varmış. Ve bir eğitmen acaba hangi Pokemon'ları kullanıyor? Tamam. Denemeden bilemeyiz. Savaş başlasın. Pompanın yanında nedense diğer Pokemon'lar <laughs> küçücük kaldı. Pokemon birdenbire e, boy uzattı gerçekten. Ve buralarda bir yerde bir gizli item varmış. Tamam. Dövüş tipi Pokemon'lar kullanan bir abimiz var. Tabii ki başa uçucu koyacağız. Uçucunun leveli de oldukça iyi bir hale geldi. otuz altı level şimdilik idare eder. Ve savaşımız başlıyor.
Bir Ultra Ball bulduk ve Dowsing Machine'i açmayı tabii ki unutmuyoruz. Keşke Pokemon değiştirdiğimiz zaman şu uygulama kapanmasa. Item, bir protein. Bunlar çok pahalı itemler. Bunları Pokemon'lara vereceğiz. Bu sayede statlarını arttıracağız. Ama bir eğitmene yakalandık. Pekala, savaş başlasın. Ve sonunda en alt katı indik. Burada bir kulübe var. Kulübede güzel bir şey var mı? Tabii ki yok. Burası bomboş. İnsan bir saatten sonra arıyor, alışıyor içeride item bulmaya. Her girdiği yerde item bulmayı bekliyor. Tabii ki öyle bir dünya yok. Alt katlara inmeye devam ediyoruz. Selam. Hı. Eğer böyle boş yerlere bakarsan bir şeyler keşfedebilirsin. Bakalım gerçekten bir şeyler keşfedebilecek miyiz? Ama repelimiz mi bitti? Karşımıza bir Pokemon çıktı. otuz level bir Woobat. Belli ki repelimiz bitmiş. Hemen bir repel basalım. Şimdiye kadar yani buraya kadar gelmemiz bile bence repelsiz bir mucize. Hemen repelimizi basalım. Sadece altı repel kaldı. Ama bize yetecek, çok bariz belli. Aa, ne güzel. Buz gibi taş. Ee, diyor ki buzla kaplı bir kaya. Ona dokunmak seni donduruyor. Gerçekten çok iyi ve bu kaya bize nedense tanıdık geliyor. Bir önceki seride gördüğümüz Eevee'nin evriminde kullanabileceğimiz bir buz taşı bu. Bunun sayesinde Eevee'yi buz formuna çevirebiliyoruz. Tabii ki bizim şimdilik bununla işimiz yok. Flash Cannon. Harika bir T M bulduk. Bunu Pokemon'larımızdan birini öğretebiliriz. Ve bu mağarada yapacak başka bir şeyimiz yok. Aa, bir item bulduk şansımıza. Toprak kabardı ve içinden bak cem çıktı. Ben bir an vahşi Pokemon'la karşılaşacağız sandım ama öyle olmadı. İçinden item çıktı. Şanslı günümüzdeyiz ve bu mağaradan artık çıkarabiliriz. Çıkabiliriz. Burada işimiz yok. Hadi. Tamam. Repel bitti ama son anda oradan çıkabildik. Pekala, şimdi nereye gitmemiz gerekiyor? Gizli item gösteriyor ama gizli item büyük ihtimalle aynen bizden uzakta. Onu almakla uğraşmayacağım. Buraya sanırım girmedik. Peltek değil, Süper Repel. Aa Sharon, ne yapıyorsun? Bekle, birazdan yanına geleceğim. Burada ne var ne yok? Bir bakalım.
Ee, acaba nereye geldik? Tabii ki saçma sapan bir çıkmaz yol değil mi? Ta harika. Tamam, daha fazla gezmeyeceğim. Direkt Sharon'ın yanına uğrayalım. Orada Team Plasma üyelerinden birini bulmuş. Bizim de amacımız o zaten. Team Plasma'nın ne yaptığını, nerede olduğunu merak ediyoruz. Bir tanesini bulduk bile.
Ah, çok güçlü. Sen güçlüsün çünkü Pokemon'ları kontrol ediyorsun.
Eğer Pokemon'ları özgür bırakmak istiyorsan, eğer gerçekten istediğin buysa, o zaman kendi Pokemon'undan başla, onu özgür bırak. İnsanların Pokemon'larını zorla olmak doğru değil. Bu gerçek güç değil. Hey sen. Aradığımız şeyi bulduk. Şimdi kuleye gidebiliriz. Bununla beraber bunu anlayın. Team Plasma dünyayı değiştirecek gücü elde etti.
Bu doğru.
Tamam pekala. Lord'un Lordları Ene bir şey götürecekler buldukları şeye şeyi ama ne olduklarını tabii e, söylemediler. Acaba ne buldular? Sharon da hala şampiyonun sorduğu şey arıyormuş. Arama artık, belli ki bulamayacaksın. Sal gitsin. Ben de sıkıldım artık Sharon'ın güç arama derdinden.
Emre merhaba. Sinif nasıl?
Hmm.
Onun gözleri sana parlıyor. Pokédex çok önemli. Ama eğlenmeyi de unutmamalısın. Bu çok önemli. Hiç Dragon Spiral Kulesi'ni duydun mu?
Ee, hayır.
Duymamana şaşırmadım. Sana bir hikaye anlatacağım. Dragon Spiral Kulesi, Unova bölgesinin en eski kulesi olduğu söylenir. Hikayeler der ki, bir efsane Pokemon oraya yaşamaya gelmiş ve derinliklerde uyuyakalmış. Icirrus şehri hakkında bildiklerimin hepsi bu. Aslında herkesin bildiği bir tek şey bu. Orada kimse yaşamıyor çünkü.
Pekala, teşekkür ederim. Ve ee, bu adı neydi? Juniper. Cedric Juniper. Cedric Juniper da o kuleye doğru gidiyormuş. Oraya bir bakacakmış. Sonra görüşürüz dedi. Hoşça kal. Biz de eminim ki yakın zamanda oraya varırız. Ama şimdilik bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.